Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz oyunlara yama yazarken veya herhangi bir şey yazdığınız zaman lisanslı olmadığı için Windows tarafından, Windows Defender tarafından engellenmiş, karantina altına almış oluyor. O zaman ne oluyor? Mesela size oyun üzerinden göstereyim. Hogwarts, Hogwarts Legacy oyunu üzerinden göstermiş olacağım. Açmaya çalışıyorum oyunu. Oyun sistemi hatası veriyor. E M P D L L bulunamadı diyor. Bu da neden dolayıdır? Ee, Windows Defender karantina altına almış oluyor. Şimdi onun çözümünü anlatacağım size. Böyle bir olayla karşılaştığınız, karşılaştığınız zaman ayarlara geleceğiz. Buradan gizlilik ve güvenlik sol tarafta. Windows on bir üzerinden gösteriyorum. Hepsinde zaten aynı şekilde oluyor. Buradan Windows güvenliği, ardından virüs ve tehdit koruması. Şimdi arkadaşlar burası geldikten sonra ne yapacağız? Özellikle de Yama, Türkçe Yama kurulumu yapan arkadaşlar, Türkçe Yamalar lisanslı olmadığı için Windows onu virüs olarak algılıyor. Her zaman Yama kurulumu yaptığınız zaman bu işlemi yapmanız daha doğru olur ki engellenmiş olmaz. Veya e, korsan oyun indirdiğiniz zaman da bu gerçekleşiyor. Şimdi size gösterdiğim oyun korsan olduğu için e, Windows onu e, korumaya geçti ve kendini kara, e, herhangi bir içindeki bir e, dosyanı karantina altına almış oldu. Burada geldiğimiz zaman Manage Settings'e giriyoruz. Buradan Real Time Protection, yani ki gerçek zamanlı korumaya kapatmış oluyoruz. Öncelikle bunu yapıyoruz. Windows güvenliğini kapatıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra geri geri tıkladığımız zaman burada Protection History var. Buraya giriyoruz. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şimdi burada altta karantina alınmış şeyler var yani. Burada görüyorsunuz zaten bir herhangi bir tehlikeli bir şey gördüğü zaman, riskli bir şey algıladığı zaman karantina altına almış oluyoruz. En sona geçiyoruz. Yani şimdi en son ne yazdıysanız o zaman açılmadıysa zaten en sona girmiş oluyor. Yoksa da kendiniz tek tek denemiş olursunuz. Burada sağ tarafta Hide yazılan üzerine tıklıyoruz. Evet'e tıklıyoruz. Ve zaten aşağıda yazıyor. Bak burada zaten belli ediyor. Hogwarts Legacy oyununu karantina altına almış oldu. M P D L L. Sizde herhangi başka bir şey olabilir. Fark etmez. Nasıl, hangi program olduğunu bilmek istiyorsunuz. Zaten açtığınız zaman burada altında hangi programı karantinaya almış olduğunu belli etmiş oluyor. Bunu nasıl buradan çıkartacağız? Sağda Actions yazılan yerin üzerine tıklayacağız. Restore var, Remove var. Remove yaparsanız silinecektir ve siz yine de aynı şekilde oyunu açmış olmayacaksınız. Neden dolayı? Siz artık karantina almış olduğunuz M P D L L dosyasını siz artık sildiğiniz için hiçbir şekilde oyun açılmayacaktır. Ne yapacağız o zaman? Restore. Restore'ya tıklayacağız. Evet.
Bu kadar arkadaşlar, işlem tamamlandı. Bunu yaptıktan sonra artık buradan çıkabiliriz. Buradan çıkalım. Oyuna tıklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun açılmış oldu artık. İçeriğinden de göstereyim ki yani ki açılıyor. Hatta burada ayarlara girelim. Görüyorsunuz zaten normal bir şekilde açıyoruz, oynuyoruz. Şimdi ben buna Türkçe dil yaması yazdığım için artı e, korsan olarak indirip size göstermek istediğim için bu oyunda böyle bir sorunla karşılaşmış oluyoruz. Yani öyle bir korsan oyun indirdiğiniz zaman, herhangi bir siteden herhangi bir şey indirdiğiniz zaman böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız veyahut yama üzerinde karşılaşmış olursanız da şu işlemi gerçekleştireceksiniz ve rahatlıkla oyununuza veya indirdiğiniz programa devam etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.